Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün pazartesi, ayın 17'si 2022 canım. Ve pazartesi günüdür. Sizin için bir fincan kahve içtik ve Allah'ın izniyle ve yorumlayacağız bunu. Bakalım şansınıza ve geleceğinize ne çıkacak. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bir de bunun devamını görmek istiyorsun. Falcı anne karışık fallardan bulabilirsin fincanınızı. Size gösteriyorum ve size göstereceğim canım. Siz de görün yani. Bak. Önce siz abone olsan olma verme dengesi dualarımın içinden olursun. Bana destek verirsin, bana destek olursunuz. Hepinizden teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın Allah'ın izniyle. Şimdi yorumlamaya başlayacağız. Allah'ın izniyle Rabbim izin verirse. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz uzun bir yolculuğunuz var canım. Sanki bir hastanız var. Bu hastayı doktora götürmek istiyorsun. Ya da doktora götüreceksin bu hastayı. Bu hasta bir sanki yan tarafı ağrıyor. Bir de baş ağrı çekmiş aniden bir gençtir. Bu genç de 21-22 yaşlarından fazla yok. 21-22'dir. Allah'a şükür iyi oluyor. Baştan böyle bir hafta falan yatacak. Ondan sonra kendine gelecek ve iyi olacak. Su içmemiş, bir şey içmemiş. Böbrekler ya böyle biraz susuz kalmış gibi bir durumda arkadaşlar. Doktor muayenesine gitmesi gerekiyor. Sürekli kontrol altında olsan daha çok iyi olacak. Çünkü hem doktorlar ihmal etmemeliyiz gerçekten. Biz kendimizi ihmal ediyoruz. Arkadaşlar bir bayana sarılmışsın böyle. Kucağına almışsın ve sanki böyle öpüyordun, öpüyordun. Bir bayan da size bakıyor. Bu bayan çok kıskanıyor, çok üzülüyor. Sen de kasten bunu yapıyorsun. Sanki ya fotoğraf çekiyorsun ya fotoğraf çekmişsin. Bu fotoğrafı ona göstermek için böyle çekip gönderiyorsun. Biraz kıskansın, biraz daha sana bağlı olsun, biraz daha seni sevsin. Halbuki sevmek için değil, sadece sarılmış gibi ve sarılıyorsun gibi. Onun için bu olmuş, onun için bu vardır. Yani başka bir şey için değil kesinlikle.
Arkadaşlar sanki <coughs> bir ilişki yaşanmış ve geçmiş. Sanki bir kişi hiçe saymış, bir kaçamak gibi görmüş. Halbuki diyor ki kaçamaktır ama sanki unutulmuyor ve unutamıyor. İnsanın namusu şey değil yani bir peçete değil, bir kağıt değil. Bu ilk bununla birlikte olmuş ama hiçe saymış gibi ve hiç etmiş. Onun için gerçekten bu kişi hak etmemiş bunu yapma, size söyleyeyim. Yani bu bir sorumlu taşınması gerekiyor. Bu erkek hiç sorumluluğu taşımamış, sorumluluğu kafasına da koymamış. Yani ne olmuş yani? Birlikte olduğu gitti, o da oldu, ben de oldum. Sen erkeksin, sen ne yapsın senin için sorun yok ama kadınlar için sorundur. Erkekler diyor ki evimizin kiri, elimizin kiridir ama kadınların namusudur, bu olmaz. Yarın o bir gün kızınız da var, bacınız da var, kardeşiniz de var, kızlarınız da olacak, kardeşleriniz, ananız, bacınız var. Bunun için böyle düşünmeyin, daha derin düşünün, daha iyi düşünün. Çünkü hem günahtır hem de olmaz, bunu yapmayın arkadaşlar. Bir kişi böyle kapının ağzında sanki bir bayılıyor. Bayılma var ama bu başı dönüyor, tansiyonu düşüyor. Ama bir hiç aklından olmayan sanki bir hamilelik haberiyle karşı karşıya gelecek arkadaşlar. <coughs> Boğazım gıcıklanıyor arkadaşlar. Çok kahve içiyorum, çok konuşuyorum. Onun için baya böyle boğazım bir gıcıklama yapıyor arkadaşlar. Sanki bir erkek hakim savcı gibi size emir vermek istiyor. Sizi emrinin altına koyuyor. Sanki esir gibi. Kalk kalk otur otur emir vererek her şeyi yapıyor. Emir baki kimse sevmez. Bunu yapmasan hepiniz için daha iyi. Çünkü biri serttir. Diyor ki ben ne dersen odur. Pişman olacak bir şey yapmayın. Bazı şeyler konuşuyorsun ya. Boşuna sonra bu kelimeye pişman oluyorsun. Pişman olduğunuzu biliyorsun ama iş işten geçiyor, ne faydaysa. Bunu ondan yapmasanız hem karşıdaki kişi kırılmayacak hem siz kıramıyorsunuz birbirinizi daha saygıyla. Arkadaşlar saygı olsun, sevgi dolu dolu olacak. En önemli saygıdır. Görüyorsunuz burada yolunuz var. Uzun bir yolculuğunuz var. Sanki bir işe girersin ya bir işe girmiş gibi görünüyorsun. Ve girersin de canım.
Bir şeye kalkışmışsın ama borç almışsın ama borçla bir şey, bir iş açmak istiyorsun ya bir iş açarsınız borçla, bunun için baya batmış gibi hissediyorsun. Ya bu kişi faizli vermiş ya fark istemiş ya fark veriyor gibi yani böyle bunun için e, şey yapmayın canım. Böyle hem ne borç edin ne başınızı ağrıtın ne bir şey olsun başınız derde girsen canım. Böyle bu bataklıktan diyorsun nasıl çıkacağım zordur. Böyle çabalıyorsun çıkmaya çalışmaya çalışıyorsun ama çıkamıyorsun, içinde kalıyorsun, çıkarsın. Kolaylıkla çıkarsın diyorsun bu sefer çıkmayacağım, altında kaldım asla çıkamam gibi bir senden bu bir durum görünüyor. Bir kişidir hırsızlık yapmış, bayandır bu bayan hırsızlık yapmış. Sanki birisinin altınıdır, eşyasıdır, nedir bir şeyler çalmış. Şüpheleniyor ama söyleyemiyor. Sanki akrabadır, nedir ya aile yakınlarıdır. Gelip gidiyor ona söyleyemiyor. Ama şüpheleniyorlar. Bazıları da diyor kesinlikle o yapamaz, yapmaz. Öyle bir şey beklemiyor ama işte o yapmış, gizliyor, vermek istemiyor gibi bir altın olabilir. Birisinindir yani diyelim. Bir erkeğin üstünden böyle kafasının üstünden sanki nurlar akıyor. Sanki bir karıştan fazla sakalları var. Sakallar beyaz sakalı, güzel yüzlü ama başından da bir şey var. Yüzünden de nurlar akıyor. Arkadaşlar hem nurlar akıyor hem de beyaz sakallı bir kişidir. Yüzü de güzeldir. Yani 58-59 yaşlarından biridir bu kişi. Size söyleyeyim yani doğrusu. Bir de arkadaşlar sanki böyle komando olacaksın ve sanki dağa çıkacaksın. Ne diyeyim size? Bir askere gidiyorsun ama komando. Komandosun çünkü kafanda fes var böyle, takım var böyle giyinmişsin böyle üstünü böyle sıkı sıkı şey yapmışsın. Hayırlı olsun inşallah hayırlı askerler, hayırlı askerlerin tezkerelerini böyle güzel güzel ailesinin üstünden gelmeye nasip olsun herkeste. Allah'ın izniyle. Bizim de bir çocuğumuz askerdedir. Hayırlısı olsun ya Rabbi. Uzak bir yerden çok uzaktır. Hayırlısıyla Allah nasip etsin öyle hayırlı yani hayırlı günlerle birlikte hayırlı tezkereyle bize geri dönüşü olsun. Arkadaşlar o kadar konuşuyorum. İnan ki videomu doğru dürüst çekemiyorum. Çünkü Fazla konuşuyorum. Çok fazla. Bir hayallerinin peşindesin. Bu hayalleri gerçekleştirmek istiyorsun. Ama o kadar hayallerdir ki bir değil iki değil fazla fazla hayaller yapmışsınız. Biraz daha küçük hayaller olsun daha iyi. Hayallerini peşinden koşuyorsun. Çok hayalperestsin. Fazla fazla bazı hayaller iyidir, bazı hayaller de kötüdür. Bunu da söyleyeyim size. Yani her şeyi hayal etmeyin arkadaşlar. Bak görüyorsun bayrağın böyle uzunca bayrak altındadır. Bir bayan sanki ya güvenlikçi ya da polis olmak istiyor. Bu kişi bir sınav bekliyor, atamak bekliyor. İnşallah bu sene yani sonuna kadar inşallah bir güzel haber olur ya atamakları olur diyelim biz de. Dua edelim arkadaşlar. Bu artık boğazım ağrıyor arkadaşlar. Onun için biraz takılı kalıyorum. Ve bir bayan böyle saçını başını sanki çekiyor, kızıyor, üzülüyor gibi ve bayağı üzgündür de. Böyle sanki çıldırmak üzere. Artık ne olmuş ki ağzını açana kadar, açana kadar böyle bir bağırıyor, bir bağırıyor nedense sanki herkesi hatalı görüyor. Halbuki hata hepsi ondandır ama herkese bir sistemleri var bu bayanın. Arkadaşlar bir lokma ekmeğiniz olsun başkasıyla paylaşmaya hazırsın. Paylaşıyorsun ve paylaşacaksın da iyi ruhlusun. Çünkü çok iyi ruhlu. Bir yerden oturmuşsun sanki ritüel yapıyorsun canım. Bir ritüel yapacaksınız. Bir de ağacınız sanki kurtlanmış dibi çıkmış. Kurtlanmış ağaç demek ki bir ilişkiniz sağlam değil, kötüye gidiyor demek ki diyelim. Bir kişinin yani bu kimse artık. <coughs> Bir boğazımda kahve içinde mahvoluyor. Bu da doğrudur. Bir sürü sanki koyun keçi var. Bir kişi hem düşünüyor hem önünde duruyor. Hem düşüncelerden biliyor haksızlık ona oluyor. Ama mecbur sanki o işi yapmasa aile ne kıymet tutar ne onu bakar. Mecbur sanki çoban gibi zengindir hal vakti yerinden. Ama çoban gibi hala davranıyor. Çobanlık yapan ve çoban yapıyor, çobanlık yapıyor. Bu erkek çok her şey başına üst üste gelmiş bir kişidir. Çok aile içinden eziyor ve eziliyor.
<clears throat> Sanki böyle bir yere gitmek istiyor, gidemiyor. Sanki böyle bir köle gibi muamele yapıyorlar. Aile büyükleridir ama köle gibi sanki onu böyle besliyorlar. Ya da öyle emir ediyorlar ya da öyle karar veriyorlar. Aile içinden öyle düşük bakıyor bu kişiye. Bir kişinin elinde sepet dolu böyle sepet, gül sepeti elindedir. Güller doldurmuş sevdiğin kişiye götürmek için ve götürecek ona bu güller. Bir gelindir kendini kuaföre gidecek kendi kendine. Sanki diyor bekleyin birlikte gidelim ama o diyor yok. Ben gideceğim, ben erken gideyim, geç kalmayayım. Bir bakalım tabağınızdan ne çıkacak arkadaşlar. Sıkıntını tamamıyla boşaltmaya kalkışıyorsun ve boşaltacaksın da Allah'ın izniyle görüyorsun. Yolların açık, geleceğin güzel görünüyor. Bütün sıkıntıyı döküyorsun ve bütün gelecek güzel görünecek Allah'ın izniyle ve <coughs> güzel görünüyor. Seninle bir kişi yüz yüze bir görüşmeniz, bir konuşmanız oluyor. Dört kişiyi birbirinizle sanki bir sırdır saklıyorsun. Bak görüyorsun burada böyle bir iki papağan yani bir iki iki papağan sanki iki papağan gibi biriler konuşuyor birbirinizle. Yani ikisi de tekrarcıdır bunlarda. Biri kadın biri erkek ama birbirinize uyum sağlıyorsunuz. Çok birbirinize uyum sağlayacak iki kişisiniz canım. Çünkü denge sağlıyorsunuz birbirinize. Ne olsun aynı yapabilecek bir kafadasınız arkadaşlar. <coughs> Bir kişi kanadını açacak, seni kanadının altına alacak bu. Diyecek ki sanki ben sana her şeye yardım edecek. Maddi, manevi ne olursan olsun ben varım, yanındayım, ayrılmam. Senin için dört dörtlük sana bakacağım ve sen hiçbir şey yapma, çalışma, etme. Senin her şeyini karşılayacağım yani. Sana destek çıkacağım, sana iyi bakacağım. Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Candan gönülden. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar.